Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillahi hamdel kamilin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tebârekellezî biyedihil mülk ve huve alâ kulli şeyin kadir. Sadakallahul azim. Evet muhterem müminler, Cenab-ı Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de üzerinde ısrarla durduğu iman ilkelerinden biri de ahirete imandır. Kur'an'ın bütün çabası insanları olabildiğince Kur'an-ı Kerim'in bütün çabası insanları olabildiğince başta Allah'a, peygamberlerine ve ahiret gününe iman etmeyi en kısa yoldan insanları ikna etmeye çalışmaktadır Kur'an-ı Kerim. Şimdi eğer ahirete iman duygunuz yoksa, ahirete iman inancınız yoksa, ahirete inanmıyorsanız bir din inşa edemezsiniz, bir dünya da inşa edemezsiniz, bir hayat da inşa edemezsiniz. Ahiret inancı yoksa. Eğer siz bu dünya insan doğar, yaşar ve ölür diyorsanız ve yok olur, toprak olur diyorsanız o zaman ne yapmış olursunuz? Haklının değil, güçlüye zulmetme imkanı verirsiniz. Bugün ne kadar güçlü olursanız olun, ne kadar malınız, mülkünüz, servetiniz olursa olsun, zayıf bir yaratıktan tutun da, yani biz zulmü sadece insanlara değil, zulüm bütün varlıklara yapılabilir. Yani hayvanlara da zulüm edilebilir, bitkilere de. E, dolayısıyla e, bu zalim o zaman e, kuvvetli zalim olur.
Mazlum hakkını arayamaz. Ama gerçekten ahiret inancına inandığımız zaman şöyle diyoruz. Kendimizi şöyle ikna ediyoruz. Bugün hakkımı alamıyorsam da yarın e, büyük mahşerde Cenab-ı Allah'ın huzurunda hakkımı alacağım diyebiliyoruz. Dolayısıyla kişi ne kadar güçlü olursa olsun, ahiret inancı varsa kendisini terbiye eder. Bugün güçlüyüm ama yarın güçsüz olabilirim. Yarın mahşerde Cenab-ı Allah'ın huzurunda e, güçsüz olabilirim. Dolayısıyla benim de Cenab-ı Allah'ın koyduğu kurallara uymam gerekir. Tebârekellezî biyedihil mülk. Ne mübarektir. Tebareke ne mübarektir. Ellezî biyedihil mülk. Mülkiyetin varlığını elinde bulunduran ne mübarektir. Biz gerçekten malik olduğumuz malımız ve mülkümüz, dükkanlarımız, evlerimiz, arabalarımız, tarlalarımız, bağlarımız, bahçelerimiz, burada daha önce kimlerindi buralar? Kaç tane sahip el değiştirdi? Peki burası kimin? Bu dünya kimin? Bizim midir gerçekten? Cenab-ı Allah diyor ki oranın mülkiyeti bendedir. Yani kainatın mülkiyeti bendedir. Dünyanın mülkiyeti bendedir. Sadece dünyanın mülkiyeti mi? Burada zaten ayet-i kerimede mülk diyor. Mülk dediğimiz şey kainatta var olan her şeydir. Yani yıldızların mülkiyeti, gökyüzündeki gezegenlerin, yıldızların mülkiyeti, yeryüzünün mülkiyeti, mülkiyet olarak kabul edilen her şey Allah'a aittir. Allah istediği zaman istediği şekle sokar onu. وَهُوَ عَلَى كُلِّ şeyin kadir. Cenab-ı Allah her şeye kadirdir. Bizde de bir kudret vardır. İnsanoğluna da bir kudret vardır. Hayvanda da bir kudret vardır. Fakat bu kudret, bizdeki kudretle Allah'taki kudret bir değil. Cenab-ı Allah sınırsız sayıda bize bir güç, kuvvet, kudret vermiş, bir irade vermiş. Biz bu e, kuvvet ve kudretimizle kendi iradi fiillerimizi yapıyoruz. Ama bu çok sınırlı bir şeydir. Bu çok sınırlı bir şeydir. Yani uçmak bir sineğin imkanı dahilinde küçük bir şeyse veya sürünmek bir yılanın kabiliyeti, kudreti dahilinde bir şeyse, işte yürümek, oturmak, konuşmak insanın kudretinde olan küçük bir şeyse, Ama her şey, aklımıza gelen ve gelmeyen her şeye kadirdir Cenab-ı Allah. Şöyle bir düşünün, Allah'a inanan bir insan, kendisini gözetleyen, kontrol eden, her şeye güç yetiren bir varlığa inanan ile inanmayan bir olur. Onun psikolojik durumu ile onun psikolojik durumu bir olur. Hiçbir insan yok olmak istemez. Hep sonsuz olmak ister. İşte ahiret inancı bunun için vardır. Cenab-ı Allah her şeye kadirdir. Bugün gördüğümüz her şeyin yaratıcısı O'dur. Şekil, ver, et, şekil vereni O'dur. Yine aynı zamanda O yok edecektir. Bir şeyin varlığı veya yokluğu, bir şeyin diriltilmesi veya öldürülmesi O'na aittir. اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ. Ölümü ve hayatı yarattı. Yani Cenab-ı Allah, mülkiyeti elinde bulunduran Cenab-ı Allah, اَلَّذ۪ي öyle ki خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ. Hayatı ve ölümü yarattı. Cenab-ı Allah böyle takdir etti. Gerçekten Cenab-ı Allah isteseydi bu mümkün olan alemi hiç yaratmayabilirdi. Ama onun yokluğunu varlığına tercih eden Cenab-ı Allah tekrar onun yok olmasına hükmedecektir. Çünkü Cenab-ı Allah var olmayı takdir etmişse, yaratmışsa yok olmayı da takdir edecektir. Dolayısıyla varlığı da yokluğu da takdir eden O'dur. Niye varlığı ve yokluğu takdir etmiş? Niye ölümü ve hayatı yaratmış? Şunun için li yebluvan liyebluvakum eyyukum ahsenu amela. Hanginizin, yani hanginizin insanlardan hangilerinin güzel amel işleyeceğini denemek için. Yani hanginiz güzel iş yapacaksınız diyor. Bakalım hele. Ölümü ve hayatı yarattım ki sizi yarattım, size hayat verdim. Hanginiz ey Ademoğlu, hanginiz e, düzgün bir hayat yaşayacak? Bunu denemek için yarattım diyor. Evet, Cenab-ı Allah bütün kainatın yaratıcısıdır. Her şeyde bir ahenk, bir düzen, bir nizam, bir intizam vardır. İnsan dışındaki bütün varlıklar isteyerek, istemeyerek Cenab-ı Allah boyun eğer. Cenab-ı Allah'a isyan edemezler. Cenab-ı Allah insanın dışındaki varlıkların kendisine isyan etme imkanı tanımamıştır. Sadece insanoğluna cüzi bir irade vermiştir ve bu cüzi iradeyle insan isterse Cenab-ı Allah'a itaat eder, isterse isyan edebilir. Ama maalesef görüyoruz ki Hazreti Adem'den beri insanoğlu her zaman Allah'a isyan edenler olduğu gibi itaat edenler de hep olmuştur. Bundan sonra da böyle devam edecektir. Bu hak batılın mücadelesidir ve aynı zamanda Allah'ın sünnetullah kuralıdır. Cenab-ı Allah dileseydi bütün insanlar Müslüman olabilirdi. E, kimsenin aklına isyan etme gelmezdi. Tersi de olabilirdi. Fakat Cenab-ı Allah bizi serbest bırakıyor. Gönüllü olarak, yani diyor ki ben kainatı yarattım. Beni görebilmeniz için, benim var olduğumu anlayabilmeniz için, benim var olduğumu anlayabilmeniz için biz Cenab-ı Allah'ı göremiyoruz. Eğer Cenab-ı Allah'ı görebilseydik zaten irademiz ortadan kalkardı. Yani insan gördüğünü inkar edemez. Ee, ne kadar uğraşırsa uğraşsın gördüğü şeyi insan inkar edemez. Dolayısıyla insanoğlu Cenab-ı Allah'ı görmüş olsaydı veyahut melekleri görmüş olsaydı veyahut görmemesi gereken bir şeyi görmüş olsaydı iman etmemesi de söz konusu olamazdı. O zaman da iradesi kalmazdı. Fakat Cenab-ı Allah'ın sünnetullah kuralı öyle değil. Görmeden iman edeceksiniz. Peki görmeden nasıl iman edeceğiz? Cenab-ı Allah kainatta kendi varlığını gösteren izler, alametler bırakmıştır. Allah'ın bize verdiği akıl nimeti sayesinde bu Cenab-ı Allah'ın yarattığı kainatta kendisine delalet eden alamet ve işaretleri üzerinde düşündüğümüzde Cenab-ı Allah'ın varlığını anlayabiliyoruz. Güzel bir çiçeğe baktığımızda, güzel bir çiçeğe baktığımızda veya güzel bir manzaraya baktığımızda e, kendimizi şunu söylemekten alıkoyamıyoruz. Yani bunu yaratan Rabbim ne kadar güzel yaratmıştır diyoruz. Niye öyle diyoruz? Zira bizim aklımız bize şunu söylüyor. Kendiliğinden güzel olan hiçbir şey kendiliğinden meydana gelmez. Dolayısıyla kainatta mükemmel bir düzen var, mükemmel bir ahenk var. Bu düzen ve ahengi bozabilecek olan da insandır. Onun dışında hiçbir varlık Cenab-ı Allah'ın koyduğu bu ahenk ve nizamı bozamaz.
Cenab-ı Allah bizden bu ahenk ve nizamı sağlamamızı, buna uymamızı istiyor ve gönüllü olarak bunu yapmamızı istiyor. Dolayısıyla Cenab-ı Allah'ın bizden beklediği şey diğer varlıklar gibi kendisine itaat etmemiz, koyulan bu kainatta var olan e, Cenab-ı Allah'ın koymuş olduğu düzeni bozmadan düzeni devam ettirmektir. Niye? Çünkü Cenab-ı Allah ve huvel azizul gafur. Cenab-ı Allah hem azizdir, yani üstündür. Üstün olduğu için hangi açılardan üstündür? Her yönüyle üstündür. Yani aklımıza gelen ve gelmeyen her yönüyle üstündür ve affedicisidir. Bağışlayandır. Yeter ki Cenab-ı Allah'ın affetmeyeceği bir kötülük, bir günah yoktur. Yeter ki pişman olalım, tevbe edelim, yaptığımız yanlışın farkına varalım. E, dolayısıyla biz bu yaptığımız davranışımızın farkına vardığımızda, yanlış olduğunu düşündüğümüzde, pişman olduğumuzda Cenab-ı Allah'ın affetmeyeceği hiçbir günah yoktur. Bir düşünün diyor. اَلَّذ۪ي خَلَقَ سَبْعَ سَمَاوَاتٍ طِبَاقًا. اَلَّذ۪ي خَلَقَ سَبْعَ سَمَاوَاتٍ. Yedi kat göğü yarattı. Cenab-ı Allah yedi kat göğü yarattı. Bu gökte مَا تَرَا فِي خَلْقِ الرَّحْمَنِ. Rahman'ın yaratmasında min tefavut, bir bozukluk, bir eksiklik e, göremez. Yani Cenab-ı Allah yedi kat göğü yarattı. Bunda bir eksiklik, bir çatlaklık, bir uygunsuzluk göremezsiniz. Bakın diyor. Böyle bir şey göremezsiniz. Farci'l basara hel tera min futur. Yani bakarsın gökyüzüne, fakat orada bir çatlaklık görmezsin. Gözün yorulur, geri döner. Semaya baktığında gökyüzünde herhangi bir uygunsuz bir şey göremezsiniz. Gözünüz yorgun bir şekilde size geri döner. Sümme basara karrateyn. Sonra bir daha bakarsınız. Yine tekrar gözünüz yorulur. Ancak yine de orada herhangi bir çatlaklık, bir uyumsuzluk, bir ahenksizlik, bir düzensizlik göremezsiniz. Yankalibu ileyke basaru, göz sana döner. Yani gözün yorulur. Hasiyen ve ve hasir. Yani yorgun bir şekilde, iflas etmiş bir şekilde e, defalarca bakmana rağmen gökyüzünde herhangi bir çatlaklık, uygunsuzluk bulmadan Gözün sana geri döner. Ayrıyeten وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ, biz e, dünya semasını yıldızlarla süsledik. Dünya semasını yıldızlarla süsledik diyor Cenab-ı Allah. وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينَ, ve o yıldızları şeytanları recmedici araçlar kıldık. وَاَعْتَدْنَا لَهُمْ, onlar için hazırladık. Azaben sa'ir, alevli bir azap hazırladık. Kim için? Şeytanlar için. Şeytan Hazreti Adem'den beri insanla mücadele eden bir varlıktır. İnsanı Allah'a karşı isyan etmeye teşvik etmekle kendisine meslek edinmiş, kendisine amaç edinmiş insanlığın en büyük düşmanıdır. Şimdi şeytanı biz şöyle anlamalıyız. Şeytanın bizim üzerimizde fiziki bir etkinliği yoktur. Yani fiziki olarak şeytan bizim bize müdahale edemez. Şeytan işte camiye gelip ibadet eden bir insanı tekme tokat dışarı atamaz. Yani fiziksel bir müdahalede bulunamaz. Ancak vesvese verebilir. Vesvese verebilir. Nasıl? Şimdi siz tam ezan okundu, abdest aldınız, camiye gideceksiniz. Olur olmaz bir şeyi aklınıza getirdi, dediniz ki ya ben camiye gitmeyeyim, işte şu işimi yapayım. Halbuki o anda yapmanız gereken en güzel amel camiye gitmektir. Namaz kılmaktır. Vakit gelmiş, ezan okuyor. Çok önemli bir işiniz de yok. Camiye gitmeye niyetlenmişsiniz ama bir şey aklınıza getiriyor, vesvese veriyor. Diyor ki git şunu yap. Buna benzer. Sizi hayırdan alıkoyuyor. Veya işte gerçekten muhtaç olan bir insana yardım edeceksiniz. Maddi durumunuz iyi. Fakat kalbinize bir vesvese düşüyor. Ya sen şunu yapamazsan, ya sen şunu yapamazsan diyor, size vesvese veriyor. Psikolojikmen size etkiliyor. Bugün şeytanın gücü psikolojikmen bir etkiden öteye geçmez. Dolayısıyla fiziksel olarak şeytanın insana müdahale etmesi, bir şeyi zorla yaptırması mümkün değildir.
لِلَّذ۪ينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ عَذَابُ جَهَنَّمْ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ diyor Cenab-ı Allah. Küfredenlere gelince Rablerini ne küfredenler ne demek? Rablerine küfredenler. Küfür kavramı Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde geçer. Toplumu Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de üçe ayırır. Mümin olanları, yani Müslüman olanları, kafir olanlar, müşrik olanlar şeklinde üç gruba ayırır. Küfür şu da, şu inkar etmek demektir. Kabul etmemek, reddetmek demektir. Allah'ın varlığını, birliğini, ilahlığını, Rab olmasını kabul etmemektir. Küfür aslında üç anlamı var. Arapça bir kelimedir. Birinci anlamı inkar etmektir. İkinci anlamı nankörlük etmektir. Nankörlük etmektir. Üçüncü anlamı hakkın üstünü örtmektir. Araplar çiftçiye kafir diyorlar. Niye? Tohumun üstünü örttüğü için. Yani tohumun üstünü örttüğü için kafir diyorlar. Dolayısıyla hakkın üstünü örtersek, nankörlük edersek, Allah'a karşı nankörlük edersek ve inkar edersek Cenab-ı Allah bu eylemlerimizi küfür olarak değerlendiriyor ve onlar için e, ebedi kalacakları, içinde ebedi kalacakları e, azap vardır. Cehennem azabı vardır ve orası ne kötü bir kalınacak bir yerdir. İzâ ulku fîhâ, oraya atıldıklarında, yani kafirler cehenneme atıldıklarında semi'u leha şahîkan. Ee, o kafirler kendileri gelmiyor cehenneme. Tabi o cehenneme atılıyorlar. O cehenneme atıldıklarından onlar bir çığlık, onlardan bir çığlık duyulur. Sadece cehenneme ateşe atıldıklarında onlardan bir çığlık duyur, duyuluyor ve yetefur ve ondan sonra cehennem kaynıyor. Yani kaynayan cehenneme bir kafir atıldığında kafirden sadece bir çığlık duyuluyor ve cehennemde kaynamaya başlıyor. Tekadu temeyyezu minel gayz. Cehennem neredeyse öfkesinde çatlayacaktır. Şimdi öfke dediğimiz şey insana mahsus bir şeydir. Yani amacı amacı olan, amaç güden, hedefi olan, e, mesela işte biz ağaç öfkelendi demeyiz.
Ateş öfkelendi demeyiz. İradesi olan bir varlığa öfkelendi deriz. Yani iradesi olan, seçme kabiliyeti olan e, insana biz öfkelendi diyoruz. Şimdi e, öfkesinde neredeyse çatlayacaktı cehennem. Demek ki iradi bir varlıktır. Şimdi bir düşünün, ateş bize karşı öfkelenirse ne yapmaz ki? Bir amaca olursa, bir iradesi olursa, seni gözetlerse, hemen bir köşede dönerken üstüne atlarsa ne yapabilirsin ki? Şimdi burada sanki tekadu temeyyezu minel gayz, cehennem öfkesinden çatlayacaktı diyor. Kullama ulqiye fiha fevcun, her bir grup oraya atıldığında, yani kafirlerden cemaat cemaat, grup grup oraya atıldığında sâlehum gazanetuha, cehennemin bekçileri soruyor onlara. Elem ye'tikum nadir, size bir uyarıcı gelmedi mi? Yani ey insanlar, siz küfürden dolayı bu cehenneme atılıyorsunuz. Cehennemin bekçileri söylüyor. Sizi bundan, yani cehenneme karşı uyaran kimse gelmedi mi? Bir uyarıcı gelmedi mi? Diye soruyorlar. Onlar kalu bela, evet uyarıcılar geldi, bizi uyardı. Kad ca'ana nazirun, bize uyarıcı geldi. Fekezzebna, ancak biz onları yalanladık. Ve kulna ma nazzalallahu min şey, yani uyarıcılar geldi bize dediler ki işte inkar ederseniz Allah'ın varlığına, birliğine inkar ederseniz, nankörlük ederseniz, hakkın üstünü örterseniz e, Cenab-ı Allah sizi cehennemle cezalandırır dedi. Fakat biz inkar ettik, onları yalanladık ve dedik ki Allah hiçbir şekilde hiçbir şey indirmemiştir. Siz bunu kendi yanınızda uydurup bizi kandırmaya çalışıyorsunuz diyorlar. Bu şekilde cehennemin bekçilerine kafirler cevap veriyor. Bu sefer cehennemin bekçileri onlara diyor ki in entum illa fi zalalin kebir, siz büyük bir delalettesiniz diyor. Bugün Kur'an'ı terk eden, Kur'an'ı hayatından çıkaran, Kur'an'a sırt çeviren, yokmuş gibi davranan, Allah'ın hiçbir emri yokmuş gibi davranan insan yarın ne yapacak?
Kime başvuracak? Allah'ın huzurunda kime ne diyecek? Rabbine ne diyecek? İşte cehennemin bekçileri siz büyük bir delalettesiniz diyor. Ve kalu dediler ki lev kunna nesma'u ev na'qilu. Keşke bizler, keşke bizler bizi uyaranları dinleseydik ve onlara akletseydik, yani biz bizi uyaranları dinleyip bir düşünseydik, gerçekten bizi bu uyaranlar doğru mu söylüyor diye bir akletseydik, düşünseydik, bugün ma kunna fi ashabi sa'ir, bugün bu alevli azapta olmazdık. Bu uyaranlara kulak vermiş olsaydık, onların söylediği şeyleri akletmiş olsaydık, üzerinde düşünseydik, gereğini yapsaydık, bugün bu alevli cehennemde olmazdık. فَاَعْتَرَفُوا بِذَنْبِهِمْ. Başka yolları kalmadı. Bugün insanoğlu Allah'ın dinine davet edildiğinde sırt çevirip gidebiliyor. Yokmuş gibi davranabiliyor. Bunu anlattığınızda kendisine bir mazeret bulabiliyor. Kendisini temize çıkarabiliyor. Suçu başkalarına atabiliyor. Ama o gün öyle olmayacak. Yer aleyhinde şahitlik edecek, kendi bedeni aleyhinde şahitlik edecek, malı mülkü her şeyi kendi aleyhinde şahitlik edecek. O zaman suçu kimseye atamayacak ve günahını itiraf edecek. فَسُحْقًا لِأَصْحَابِ السَّعِيرِ. Yazıklar olsun bu şekilde davrananlara. اِنَّ الَّذ۪ينَ يَخْشَوْنَ رَبَّهُمْ بِالْغَيْبِ لَهُمْ مَغْفِرَةٌ وَاَجْرٌ كَب۪يرٌ. Cenab-ı Allah kafirleri bize bu şekilde anlattıktan sonra, cehennemi bu şekilde tasvir ettikten sonra dönüyor, müminlere dönüyor. Rablerinden, Rablerini görmeden, gayip olduğu halde Rablerinden korkanlar, onların bir kusurları varsa da Cenab-ı Allah onları bağışlayacak ve büyük bir mükafat onlara hazırlayacak. Cenab-ı Allah e, bizi Kur'an okuyan, Kur'an'ı anlayan, Kur'an'ı amel eden ve insanlara anlatan kullarından eylesin. Cenab-ı Allah ibadetlerimizi dergâh izzetinde kabul eylesin. Cenab-ı Allah bizi kendisine kul eden insanlardan eylesin. Cehennem azabından sakındırsın. E, cennete giden e, kullarından eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.